Herkese merhaba. Robot süpürge pil değişim videosuyla sonunda karşınızdayım. Pilim geldi. Benim robot süpürgemin markası Homend'ti. Pili dokuz yüz elli yedi liraya aldım. Kargo her şey dahil. Robot süpürgeyi videoda gördüğünüz gibi ters çeviriyoruz. Altta küçük bir kapak var. Benim kapakta iki tane yıldız vida vardı. Yıldız tornavida yardımıyla kibarca onu söküyorum. Kapağı kaldırdığımızda zaten gördüğünüz gibi pil hemen karşısına çıkıyor. Ben tornavida yardımıyla yavaş ve kibarca kaldırıyorum. Çünkü çıkarttığım pile de zarar vermek istemiyorum. Sonuçta o sokete tekrar ihtiyacımız olacak. Sokette bir tırnak var. Tırnağı bastırarak yukarı doğru çektiğinizde çıkacaktır. Yine aldığınız pilin de soketi aynı olduğu için çıkarttığınız şekilde tekrar yerine oturtuyorsunuz. Eğer çok dar bir alan ve parmağınız girmiyorsa da tornavidayla yukarıdan aşağı yavaşça bastırarak tık sesini duyabilirsiniz. Bazen tık sesini duymadığınızda hafifçe kablodan yukarı çektiğinizde çıkmıyorsa pilin soketi oturmuştur. Pili çıkarttığımız gibi yerine yerleştiriyoruz. Vidalarımızı kapağı oturttuktan sonra vidalarımızı takıyoruz. Burada dikkat etmenizi istediğim tek bir şey var. Vidayı yuvaya yerleştirdiğinizde bir iki tur ters yöne çevirip vidanın tam yerine oturduğuna emin olun. Sonra normal sıkıştırma işlemini yapabilirsiniz. Bu şekilde vidanız diş kapmaz. Vidanız ve vida yuvanız yalama olmaz ki bir sonraki işlemde sorun yaşamadan vidalarınızı söküp takabilirsiniz. Şimdi yapmamız gereken tek şey ters çevirip robot süpürgemizi kontrol etmek. Düğmeye basıyoruz ve ışığı yandı. Siz de artık gönlünüzce istediğiniz gibi robot süpürge pilinizi değiştirebilirsiniz. Bu kadar. Hoşça kalın.